Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tepki videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün komik falan filan, hot test podcast, komikler falan filan o göstereceğiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın yeni hedefim 60 abone, tamam mı? Ondan sonra da 100. Neyse hadi başlayalım. Başta gülmek istemiyorum. La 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 oğlum ne oluyor? Oğlum la öldürdü adamı. Ne yaptı lan o? Niye öldürdü lan?
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı.
Aha.
Neden? Sordum.
Hangisi işsiz yaptı lan bunu? Hangisi acaba? Oo. Hırsız ve mübarek iki bir var mı acaba bunda? Du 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 du. Du du.
89, 90, 92. Bir kolda durursun. Ha.
Ha.
Parmaklarında durursun.
Ha, koçum benim o.
Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne dursun he? Aha, aha maşallah maşallah.
Ha.
İlhan dostun görmesin.
Ağır ağır. Oh.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım.
Evet.
Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen.
Pas.
Pas. Wow. Aga be.
Onun Allah belasını versin abi.
Niye?
95 aldım 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim?
Şeyindeymiş işte.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Sana hiçbir şey kalmadı ki. Yedi adamlar.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak. Lan ben de geleyim lan.
Abi sen evlisin, olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ya, en sonunda bu evden kaçacağım yani.
Kaç gel kanka bize.
Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum.
Evet.
Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira.
Evet.
Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Anana babana da mı acımıyorsun?
Doğru.
Sen ya bu trip mi atıyor bu, Allah Allah. Sen trip mi atıyorsun sen? Sanki
Of adamım benim, ye ye.
10 tane şey söylüyor.
Evet.
9'u yalan, biri de şüpheli.
Git adamım benim, gidiyor şu an. Oo. Ali Ali dayı.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler.
Gelmesinler.
Gelmesinler, gelmesinler.
Çok doğru.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin. Yok. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Dayı söyleyen bayağı.
Çok iyi olmuş ama anana. Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne?
Çok güzel yapmışsın. O kadar fazla iyi yapmışsın.
La bak bana el artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Bir aga be, keşke paramız. Paramız var sadece bizi sayar yok.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Al tüpçü gel.
Ne oluyor lan lan lan?
Ulan Berkcan Güven. Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal USA yazıyor. Kemal. Pardon. Özür dilerim.
İsa Musa müzik kutsa.
İyi akşamlar. Ya ben şimdi arkanızdan yürüdüm sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben, gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım, alayım ben. Güzel.
Oh be, ne kadar zaman kaldı.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sen kimsin terbiyesiz?
Kız kardeşime benziyor. Ama çok tatlı benimki. Ondan daha tatlı.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Ona ne?
Elif, uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum.
Ne?
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu. Ne mutluluğu. Anlamadım ki.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Doğru değil. Hayır yapma. Allah belanı versin senin.
2'den 6'yı çıkar ne oldu? Ebeğin amı oldu. Abi.
Parayı senin gözlerine sokacağım, anladın mı? Oh oh! Hayatı kaydı.
Şimdi bunu hadi kaynağı atarken yanarsa bu başlık.
Abi yanmaz.
Nasıl yanmaz? Bunu mu geçireceksin?
Özel olarak Almanya'dan bunu getirttik abi.
Ha, bak bakayım yanıyor mu yanmıyor mu? Yanmıyor. Atsana oğlum. Hakikat yanmıyor la.
Yanmıyor.
Vallahi yanmıyor.
Abi yanmaz.
Çakmak yanmıyor oğlum, o değil.
Gördü ondan yanmıyor.
Kanka sana ne yaptın? Ya başladım da leş gibi taşak.
Gizli.
Yani ıy birader. Harbiden taşak kokusu çekilmez.
Hayatta
<laughs> Oğlum bu
Ölmeden
basamaklar ne kadar güzel.
Kız kını yürüyorum.
Güneş çok güzel.
Gördüm.
Duvarlar.
Kız bulmak için hayatını kaybetti.
Amaç.
Bulsa
Bu nasıl kriter amına? Nasıl kapanıyor amına?
Allah belanı versin. Beni alma savur bak ya.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Olay ne yaptınız bugün?
Mercimek çorbası, makarna yapacağım birazdan ve köri soslu tavuk yaptım.
Tavuklar hazır mı?
Yok daha giymediler.
Amına koyayım benim kız arkadaşım yok ki.
Ulan bizim zamanımızda nereye görüşüyorsun, nereye izin istiyorsun ya? Ben Nazife'yi görmek için Nazife cama çık derdim. Babası deli gibi kıskanç. Anlamış bir gün bütün camları tuğla örtürtmüş. Ben de kızdım sıva yaptım. O da iki kat boya çekmiş. Allah var güzel kapatmıştı ama. Bu sıva işini yapıyoruz biz. Onlarda da cam kalmayınca babası orayı boya deposuna çevirmiş mi? Aga Nazife içeride kalınca babasından iş öğreniyor.
Oha.
Baba diyor ben diyor ayrılmak istiyorum diyor. Karşıdaki göt kadar dükkanı tutuyor. Küt küt 4 ay sonra fabrika tuttu. Hemen başkasıyla evlendi. Bir de beni arıyor malı babamdan alma benden alırsan sana %10 iskonto yaparım dedi. Dedi amına koyayım sana gönül sarayımız dedik sen ticaret odası çıktın. Kapat dedim lan telefonu.
Sen sik zafer demektir değil mi ama? Ya Rasim.
Evet arkadaşlar, burada bırakıyorum. En güzel yerde bıraktım. Hiç bakmamışım kesinlikle. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay, abone olun lan. Sağdan soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Orada da iyi videolar. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla lan. Tıkla diyorum sana.